Tamam annem, sizin için getirdik zaten bak.
Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle.
Başkanım
Hayır, yok, yok ağlama yok. Niye biliyor musun?
Kömürle odun
Bak, estağfurullah, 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 estağfurullah. Allah razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin.
Bunları da dörde
Hasta bezi. Evet, e, numara var mı hasta bezinde? Large. Tamam. Tamamdır. Başka bir ihtiyacınız var mı?
Evimiz yıkıldı, hiçbir şey alamadan çıktık.
Beytullah Sertkaya kuzenim. Allah senden razı olsun.
Bizim evimiz komple yıkıldı. Yani yerle bir oldu.
Şu anda Elazığ büyük bir göç almış durumda. Özellikle Baskil ilçemiz.
O enkazın dibinde kazdıkları şeylerde kaldım. Orada yattım. Askerler koltukları çektiler, battaniye verdiler. Ben orada yattım. Benim evim yıkılmış.
Eskiden beri belediye başkanıyım da daha bir saat uyumuş insan değiliz.
Vallahi ayakkabım yok öyle.
Ayarlarız.
Ayarlarız onu da ayarlarız.
Hani bir yerde bir başlangıç yaparsak hani bana sana da destek çıkarız.
Olsun, buraya yerleşik olsun, buraya yerleşik düzen, buraya yerleşik düzenli olsun. Ondan sonra gitsinler işlerini halletsinler Malatya'da yani.
E, öğle ve akşam sıcak yemek çıkarıyor.
Ee, Savaş Bal kardeşimle iyi ki tanışmışız, iyi ki varsın. Sadece bugünlük için değil, Ağın için her konuda da bizim yanımızda oluyorsun. Allah peygamber razı olsun.
Yine Ağın'dayız. Yurdum insanı hep birlikte el ele Türkiye'nin dört bir yanından kurbanlar kesiliyor, yardımlar geliyor. Yaptığımız videoda etkili oldu. Hayır sahipleri sağ olsunlar böyle dört bir yandan depremzedelere yardım için insanlar koşturuyor, geliyorlar buraya. Burası Elazığ Ağın ilçesi. Burada yaklaşık üç bin yüz üstünde depremzede var. Malatya'dan gelen hemşerilerimiz var. Ve burada şu anda kurbanlar kesiliyor. Etler dağıtılacak. Hayır yapan insanların hayrı kabul olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Amin, amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Sevgili Aygün Çam kardeşim yanımda. O da Baskil Dernek Başkanlığı yapıyor. Ee, bu arada çevre illerden Elazığ'a, ilçelerimize gelen depremzedelere yardım ulaştırma peşinde. Ee, Aygüncüğüm, neler söyleyeceksin?
Evet, gerçekten büyük bir felaket yaşadık. Rabbim inşallah bir daha yaşatmaz temennisiyle başlayalım. Şu anda Elazığ büyük bir göç almış durumda. Özellikle Baskil ilçemiz kırk beş elli bin civarında hemşerimizin tekrardan Baskil'e yerleştirildi ve sosyolojik açıdan da büyük bir <clears throat> Yerleşke söz konusu olduğunu farkındayız. E, dört beş gündür Baskil ve Malatya'daydık. Bugün de Ağın'dayız. Sizlerin yardımıyla birlikte, işte Ali Uslu Belediye Başkanımızın, kaymakamlığın yardımıyla birlikte devlet burada e, herkesin yanında. Ağın'da da beş yüz aile gelmiş, yaklaşık üç bin civarında kişi.
üç bin kişi.
Burada koordineli bir şekilde e, ben takdir ettim Ağın'ı. Ağın Türkiye'ye örnek şu anda. E, koordineli bir şekilde e, yardımlar ilerliyor. E, işte bir yandan e, bağışlanan hayvanlar, şurada aşevi, şurada e, depoda malzemeler yükleniyor. Çok profesyonel bir şekilde, çok gerçekten çok medeni bir şekilde e, ilerliyor. E, dediğim gibi Ağın Türkiye'ye e, örnek bu anlamda. E, tabii burada yöneticilerin de e, etkisi var. Özellikle belediye başkanımızın e, bu profesyonelliği, çalışması çok önemli. E, sizleri de görüyoruz. Sağ olun Savaş Bey. E, her anlamda iki bin yirmi depreminde de, bu süreçte de, korona döneminde de e, çalışmalarınızda göz oluyorsunuz, takdir topluyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah sırt sırta, el ele hep beraber bu acıların da e, üstesinden e, geleceğiz. Devletimiz için, milletimiz için, halkımız için çalışmaya devam edeceğiz.
Yardım etmek isteyen arkadaşlarımız e, kendi e, istekleri doğrultusunda malzeme almasınlar.
Biz yönlendirme yapıyoruz.
İlgili kişilere bildirsinler hani ne lazım diye ki burada bir ziyan konusu da var.
A- aracı kişi yani, evet. Evet, evet, evet. Evet, evet. Ona dikkat ediyoruz.
Yani e, mesela bazı ürünlerden çok vardır, bazılarından az vardır. O yüzden yardım etmek isteyen arkadaşlarla irtibata geçerlerse e, ne lazım mesela?
Evet. Evet, orada ko- koordinat, koordinat sağlıyoruz.
Baskil'e ne lazım?
Yani şu an Baskil'de e, kömür işte bugün dağıtıldı. E, şu an inşallah sadece kuru gıda eksiği var. E, o da yetişmeye çalışıyor devletimizin imkanlarıyla. Biz sadece gönüllüyüz. E, a, a, aracılık yapıyoruz. Kamu sivil toplum ilişkisi e, a, anlamında. E, şu anda iyi bir şekilde ilerliyor inşallah.
Peki, çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Allah kuvvet versin size.
Kuru gıda. Hasta bezi. Evet, e, numara var mı hasta bezinde? Large. Tamam. Tamamdır. Başka bir ihtiyacınız var mı? E, çocuk var mı evde? Küçük çocuk. E, onun ihtiyaçları var mı? E, kaç yaş? Kız erkek?
Ya siz hocam bilmiyorum ne tarafı o tarafı onu bilmiyorum. Siz sadece şu aile size verdiğim numarayı, orada bir numara var ya aile.
Kız çocuğu. on bir yaş. Tamamdır. Tamam, notumuzu aldık. Arkadaşlar en kısa sürede size ulaştıracaklar.
Allah razı olsun kardeşim.
Çöp kovalı bunlar hepsi. Çöp yanı bunlardan.
Tamam kardeşim. Allah razı olsun.
Bahçe sobaları.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Boruları da dörde bir dişçek olarak hesapladım şimdi.
Tamam. Yo yo ayarlarız ya artık. Bakarız. He he.
Yeterlidir inşallah.
Bakarız inşallah.
Yetmezse yine teşekkür ederiz.
Eyvallah. Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin.
Sizden de razı olsun. Amin cümlemizin inşallah.
Şey yapalım. Arkadaşlar hadi burayı bir açın.
Çok ayak altı oldu. Yok, bunu aldık. Markete aldık. Evet, sobalarımızı yere yetiştirdik. Ee, ağına geldik. Yazlık evlere dağıtımını yapılacak inşallah. Beytullah Sertkaya kuzenim. Allah senden razı olsun. Arkadaşların göndermiş olduğu yardımlar yerine ulaştı. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Biz de elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah e, farklı ilçelerimize de yardımlarımızı ileteceğiz. İletmemiz lazım çünkü burada durum çok vahim. İnsanlar dışarıda, soğuktalar. Elimizden ne geliyorsa yapacağız. Allah hepinizden razı olsun. Savaş abiye çok teşekkür ederim. Onun sayesinde e, ağına büyük bir e, yardım geldi. Büyük bir, yani sosyal medyanın burada çok etkisi var. Allah herkesten razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Ben elektrik ödeyemiyorum.
Tamam. Tamam annem. Sizin için getirdik zaten bak.
Sobayı verelim.
Allah razı olsun.
Soba getirdik.
Yani
Valla ben
Sıkıntı yok. Yakıt.
bak.
iki tane
Ya tam
Başkanım yakıt.
Hayır yok. Yok ağlama yok.
ağlamanıza gerek yok.
Niye biliyor musun?
Kömürle, kömürle odun da gönderelim.
Bak niye niye ağlama yok?
Bunu göndereceğiz tabii ki biz. Bunun için varız.
Şu anda benim kendi ailem de depremzede. Ablam da depremzede. Yani doktor, mühendis, akademisyen, zengini, fakiri, hiç kimsenin bir, kimseden üstünlüğü yok ağında. Herkes bu yardımları alıyor ve herkes de birbirine destek oluyor. Ee, soba he, amin.
Allah devletimizden razı olsun.
Amin. Hiç o yok yok.
Odun kömür geldi, soba yoksa biz.
Tamam bir vereceğim.
Yok yok. Biz he, vereceğiz.
Bak.
Vereceğiz. Hatta e, bizim şey nerede? Bir tane bir tane bir soba çıkarsın.
Boru.
Şey, evde erkeğiniz var mı?
Hı hı.
Kuracak. Tamam. Olmazsa borudan birkaç tane koyun. Oradaki yer durumuna bakarsınız. Kaç boy yetiyorsa ona göre boruyu verirsiniz. Gerisini getirirsiniz. Tamam. Hemen acil bir tane bırakın gelin. Şey nerede? Gökçe nerede? Gel bacım. Gel. Ha, Gökçe kaydını da alın. Yani çünkü gelenin de kaydını alıyoruz. Gidenin de kaydını alıyoruz. Yani biz bir daha sobayı falan istemiyoruz. Estağfurullah.
Teşekkür ederim. Allah peygamber razı olsun.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Rabbim sizin gibi insanları başımızdan eksik etmesin inşallah.
Allah razı olsun. Allah Rabbim dostlarımızın eksikliğini vermesin. Belediyemiz çok küçük bir belediye ama çok büyük dostlarımız var. En büyük Allah'ımız var.
Teşekkür ediyoruz herkes için.
Allah'tan geldi, hamd edeceğiz. Yani her şeye hamdolsun. Daha kötüsü olabilirdi.
Allah peygamber razı olsun.
Rabbime şükürler olsun.
Allah peygamber razı olsun.
Heh, sıkıntı yok. Bir iki dakika bekleyin, hemen şey yapsınlar. Bir tane soba atın şeye. Ha, bir tane soba at kardeşim. Boruyu, boruyu bir tane dirsek koyun. Bir tane şey koyun.
İçinde var başkanım.
Ha.
Dirsek var başkanım. Altıda boru aldık başkanım.
İşte boruyu fazla alın. Yani evin durumuna siz bizzat bakın. Tamam. Artanlı çünkü öbür sobalar sıkıntı yaşamayalım.
Her sobaya dörde bir yaptık.
Ha.
Başkanım dört boru bir dirsek.
Ee, bunlar bizim misafirlerimiz. Elazığ'a gelen misafirlerimizin başımızın tacı. Ee, sağ olsun Sinan kardeşim, Beytullah kardeşim. Ee, bu soba sorununa da bir nebze olsun çözüm ulaştırdılar. Allah razı olsun yardım getirenlerden. Bu kardeşimiz de Malatya'dan mı geldiniz?
Evet bana.
Hayır, hayır. Hemen çadır
Evimiz yıkıldı, hiçbir şey alamadan çıktık. İki tane bebeğim var.
Başkanım on iki boru.
Yani biz UFO'yla evi ısıtamadık, donduk sabaha kadar çocuklar hasta olmasın diye başkanımızdan soba istedik.
Sayın Kaymakamım.
Allah peygamber razı olsun bütün insanlarımızdan.
Alo.
Allah ise enkaz altında kalanlara da onlara yardım eden bütün devletimizden Allah peygamber razı olsun.
Efendim Sayın Kaymakamım.
Allah hepimizin yardımcısı olsun. İnşallah biz böyle el ele verip hep birlikte bu e, badireyi atlatacağız. Hiç emin ellerdesiniz. Burası e, Ağın hakikaten de başkanımız olsun, e, buradaki insanlar olsun. Biz hepimiz kardeşiz, hepimiz.
Ben bir şey daha söyleyeceğim.
Tabii ki buyurun.
Şimdi biz Malatya'da çadırımız yok. Bizim evimiz komple yıkıldı. Yani yerle bir oldu. Çatı sadece görünüyor. Bir çöpümüz bile yok. Yani dikili bir ağacımız bile yok. Şimdi biz geldik buraya. Güner amcanın işte evine sığındık.
Ben gidip o enkazın dibinde kazdıkları şeylerde kaldım. Orada yattım. Askerler koltukları çektiler, battaniye verdiler. Ben orada yattım. Benim evim yıkılmış.
Bak biz depremin gecesinden beri belediye başkanıyla daha bir saat uyumuş insan değiliz. Nasıl?
Bakın ayakkabınız yoksa, ayakkabınız yoksa bir tane ayakkabı da ayarlayabiliriz yani.
Yok vallahi ayakkabım yok öyle.
Ayarlarız.
Ayarlarız, onu da ayarlarız.
Ben annemgile gittim benim.
Dün geldiğiniz, dün geldiğiniz yer vardı ya.
Kaç numara ayakkabı?
otuz yedi,
Songül Hanım orada. Gidin ayakkabı da alın. Efendim. Ha siz mi çaldırdınız? Pardon. İsminiz neydi?
Gökçe.
Tamam. Sizin sorunuzu çözeriz ya, en basit sorun sizin sorun. Biz asıl çözemediğimiz sorunlar e, evinden cenazesi olan insanların sorununu çözemiyoruz.
ben Kafamı telefondan kaldıramıyorum.
Sizin gibi üç bin kişi şu anda gelmiş buraya.
İnanın Arıyorsun diyorlar, A F A D''a gelmeniz lazım, başvuru yapmanız lazım, kayıt lazım.
Hem buraya kendine yerleşmiş hem de gidip Malatya'daki işlerini hallediyorlar.
Şimdi bir sürü prosedür çıktı.
Şimdi şöyle bir şey, bir düşünün, bir düşünün. Bir ilde deprem olmadı. on il, Yüzlerce ilçe, binlerce köy.
İlde oldu, evet.
Köy.
Evet.
Yani e, altı bin, yedi bin yıkılan ev, yani buna insan e, yetişmez.
Ama,
Ama yine devletimiz sağ olsun, devletimiz sağ olsun. Bakın
Ama bakın, bakın anacığım, bu geçici bir şey, tamam mı?
diyor ki yani ölsem daha iyi. Yani bu
Şimdi bizim her yere çok yetişme şansımız yok. Abimin dediğini duydunuz. on hatta on bir ilçe, yüzlerce, on on bir il, yüzlerce ilçe, binlerce, binlerce köy var.
Tabii.
Yani bir anda her biz de burada yetişemedik. Biz bu kadar
yollar yollar arızalı, hava şartları, yani her tarafa yetişilmiyor ama
geldik, bebek maması verdiniz.
Ya biz, Biz onun için varız.
sağ olun, ekmek verdiniz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Ya biz dün gece biz sabaha kadar uyumadık, çocuklar bangır
İnşallah her şey düzelecek kardeşim. Her şey düzelecek yavaş yavaş. Çünkü çünkü küçük bir bu küçük bir kıyamet, yani büyük bir felaket. Ee, dediğim gibi.
yani Bunlar da hani bize yük benim hani eşim gitti, çalışmıyor.
Bir rahat bir rahat
Kaymakamlık da yani tam şeylerini
benim hiçbir yerden
İnşallah her şey düzelecek kardeşim.
Yani Şunun için yani hani biz hani bir yerde bir başlangıç yaparsak hani bana sana da destek çıkarız.
her şey düzelecek.
Hani yani şu anlık hani bu durumdan dolayı herkes bir durumda.
Bakın,
Hani kafa gitmiş yani.
Zaten burada burada siz yerleştirileceksiniz.
Burada e, eve yerleştireceksiniz. Siz hocam Malatya'da resmi işlemlerinizi yapıp döneceksiniz.
Ya bunların kalacak yeri yok.
Onu da abim ayarlayacak. Telefonu da verdi size.
Hı hı.
İnşallah e, bunu hep birlikte böyle güzel bir şekilde
Malat
İşte burada hani geçici, bunlar burada kalamıyorlar.
aşacağız.
yanlış mı söylüyorum? Burada ev, ev daha iyi değil mi Malatya'daki çadıra göre?
Malatya'da
Şimdi arkadaşların şöyle bir
Değil mi? Burada burada
Malatya'da olması gerekiyor.
durumu var. Malatya'ya gidip gelecekler. Orada bir resmi işlemleri var.
evet işte ben diyorum burada yerleri olsun, burada yerleri olsun, burada yerleşik düzen, burada yerleşik düzenli olsun.
Tabii. Tabii burada burada
Ondan sonra gitsinler işlerini halletsinler Malatya'da yani.
aynen. Aynen. Aynen.
İşte bir süre Malatya'da kalmaları gerekiyor.
Yani çadırdan iyidir. Burada buradaki
Hani çünkü enkazda kaldı bunların zinetleri falan. İşte kaymakamlığa, valiliğe başvuruldu. Başvuru söylentilere göre. Yani mesela o enkaz kalktığı zaman mesela hani zimmetler ortaya çıktığı zaman örnek veriyorum hani birikmiş parası falan. Yani kıyafetler sağlam olan bir şeyleri teslim ediyorlarmış. İşte o yüzden bu da hani bir süre hani Malatya'da kalıp hani eşyalarını bir şey kalan şeylerini falan hani kalmışsa hani onlara sahip çıkmak yani onun için.
En azından üç beş malzememizi alalım o yerin altından.
Bakın biz büyük bir milletiz. Biz devlet olarak, insan olarak, millet olarak büyük bir milletiz. Biz bu bunun üstesinden geleceğiz. Hep birlikte geleceğiz.
Ya korkuyoruz işte, çok korkuyoruz.
Sıkıntınızı çözeceğim. Korkuyorsun. E, öğle ve akşam sıcak yemek çıkarıyorum. Gelin oraya, hem gezmiş olursunuz. Hava çok güzel. Yemeğinizi yer dönersiniz. Tamam mı?
Yeriniz nerede abi?
Öğretmenim.
Öğretmen evi mi?
Adıyaman'da öğretmen
Onu birine sorun, gösterir size, tamam.
Evet, tamam.
Sıkıntı değil.
Yok biz ağını çok bilmediğimiz için.
İlçemiz küçük. Ama kesinlikle iki öğün sıcak yemek, sabah da kahvaltı veriyoruz.
Hı hı.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Teşekkür ederim. Allah peygamber razı olsun.
Üzülmeyin, geçecek bu günler.
Kahvaltı saat kaçta?
Teşekkür ederim. Efendim?
Kahvaltı kaçta?
Kahvaltı sekiz ile on, öğle yemeği on iki ile bir buçuk, akşam yemeği de altı ile yedi buçuk arası. Tamam mı anacığım? Hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun Sinan kardeşimizden. Bizim iki gündür yüzümüzü güldürüyor. Ee, burada en önemli sıkıntı e, barınma, günlük yaşam ve ısınma. Isınmayı da e, soba sıkıntımız vardı. Allah razı olsun. Dün çamaşır getirdiğinde sobayı söyledik. Daha ağzımızdan soba çıkar çıkmaz yirmi tane sobayla bize destek olan Sinan kardeşime ben yürekten teşekkür ediyorum. Tabii Sinan'la bizim tanışmamıza vesile olan, hayra vesile olan hayır yapmış gibidir. Ee, Savaş Bal kardeşimle iyi ki tanışmışız, iyi ki varsın. Sadece bugünlük için değil, Ağın için her konuda da bizim yanımızda oluyorsun. Allah peygamber razı olsun. Ee, dostlarımızın sayesinde içimiz ısınıyor. Ee, sizlerin sayesinde e, insanlara bir nebze de olsa sıcak bir hava e, atmosfer edeceğiz. İnşallah e, bu zorlu süreci hep beraber el birliği atlatacağız ama çok güzel ilerliyor. E, koordinasyon merkezimiz çok güzel. Gönüllümüz var. Bir de şöyle bir e, bugünden itibaren kaymakamlık, belediye tek merkezden dağıtım yapılıyor.
Ve e, bütün yardımlar da hem e, gıda hem giyecek hem e, ısınma tek noktadan oluyor. Sosyal Yardımlaşma Müdürümüzle ben bizzat işin başındayız. İğnenin ucu buraya gelen e, yardımın e, ziyan olmaması için elimizden geleni yapıyoruz. Çok şükür de öyle bir zayiat da olmuyor. Herkese ulaşıyor, herkes de dua ediyor. E, Elazığ'ın misafirperverliği ve kadir şinaslığı bir daha e, ispatlamış olduk, kanıtlamış olduk. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Eyvallah abicim, sağ olun.
Başkanım.